Efendim, efendim uyanın. Efendim, ah, ah, ne oluyor? Ne oluyor? Oh, oğlum temizlikçiler ne oluyor? Efendim bir anda hala parlamaya başladı. Biz de anlamadık. Oğlum ne olmuş buraya? Arkadaşlar hizmetçilerim beni uyandırdı efendim efendim diye. Şu etrafa bakın. Bu ne? Aman Allah'ım. Herkes parlıyor. Köylü sana ne oldu? Efendim bilmiyorum. Bir anda parlamaya başladık. Oğlum ne olmuş burada? Bu ne böyle? Muzaffer. Efendim bir anda parlamaya başladı. Herkes aynı şeyi söylüyor. Hayvanlarıma ne oldu acaba? Oo, tüm köpekler, mutlu gazlar falan hepsi parlamaya başlamış. Bu ne arkadaşlar? Anlamadım. Yani. Ee, hey kötü başkan. Hey gel buraya. Arkadaşlar bu arada mutlu gazlar bütün şehri sardı arkadaşlar. Çok iyi bir görüntü veriyorlar şehre. Resmen yani eğlence kattılar. Ben çok sevdim bu mutlu gazları. Benimki de havalı başkan Muzaffer. Pardon Tontik. Hepsinin ismi Tontik arkadaşlar. Ve Tontiklerin farklı farklı ünvanları var. Mesela şu e, mor Tontik. Hey mor Tontik gel buraya. Ay, evet arkadaşlar çıkmaları biraz zor üstüne. İşte itfaiyeci Tontik, sonra ne bileyim şey Tontik, polis Tontik falan. Böyle tontikler var arkadaşlar. Ben bir havalı tontiğimle şu durumu bir inceleyeyim. Anlamadım ne olduğunu. Niye her yer parlıyor ya? Hey! Havalı tontik gel. Ar- binemedim. Havalı tontik. Arkadaşlar binmesi bayağı zor. O sırada siz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi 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 hadi. İşte bu. Evet. Şu anda havalı Başkan Tontik'in üstündeyim arkadaşlar. Bakın havalı Başkan Tontik. Evet. Şimdi bir ne olduğuna bakalım. Herkes parlıyor şehirdeki ya. Bir kahvemden içeyim şöyle. Arkadaşlar şuradaki oluşumlar da ne? O da ne? Herhalde bir şey, ışık falan ya. Aman o, o ne oluyor? Hastaneye bir şey mi oldu? Arkadaşlar bu hiç hayra alamet değil. Ne oluyor o sesler de ne? Arkadaşlar sesi de dinleyin. Aman Allah'ım. Aa! Aa!
Arkadaşlar sesi kısamıyorum. Neler oluyor? Aman Allah'ım. Arkadaşlar sese yemin ediyorum ki bir şey oldu. Ses düğüm. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Ses düğmesi bozuldu. Evet arkadaşlar, çok fazla ses geliyordu şu anda. Ya ben korkmaya başladım. Vallahi korkmaya başladım. Onlar ne öyle ya? Arkadaşlar ilginç bir ses geliyor ama tam ne olduğunu da anlamadım. Yani köylüler falan var işte, normal sayılır her şey. Anlamadım. Arkadaşlar ben bir uyumaya gideceğim hemen. Çünkü artık yeter yani. Evet arkadaşlar, şu anda geldim, park ettim Tonti'yi, bir uyudum. Açtı hava, şükürler olsun ya. Oh be, mutluluk budur işte. Arkadaşlar bakın, buraya yaklaştığımda karanlık çöküyor. Biz yani öğrenmem lazım bunun niye olduğunu. Şöyle hastaneye girdim arkadaşlar. Umarım bir, bir, bir şey yoktur. Korumalar, hiçbir şey gördünüz mü? Efendim en üst katta bir kararma mevcut ama ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Siz bir bakarsanız iyi olur. Evet arkadaşlar, koruma bana söyledi ki üst katta bir şey varmış. Bir kararma söz konusuymuş üst katta. Sen bir şey biliyor musun koruma? Hey! Sana söylüyorum oğlum. Bir şey biliyor musun? Efendim üst katta. Tamam be, ne tersleyen bir korumasın sen, sakin ol. Arkadaşlar oyunum kasmaya başladı açıkçası. Niye olduğunu hiç anlamadım. Şöyle biraz azaltayım fovu. Heh. Arkadaşlar bir şeyler var ama hayırlısı bakalım. Burada arkadaşlar köylü öldü. Niye öldü? Burada bir şeyler var arkadaşlar. Aman aa, aa, ne oluyor? Ne oluyor? O neydi? Arkadaşlar ışınlar geliyor. Aman Allah'ım. Allah'ım o ne? Aa! Aa! Olamaz. Yardım edin. O ne? Aa! Alarmlar. Olamaz. Hala vuruyor. Arkadaşlar o neydi öyle? Boynuzlu bir şey gördüm. Çok güçlüydü. Oraya baskın yapmalıyız arkadaşlar bütün korumalarla. Hadi bakalım biraz bir blok alalım şuradan. Sonra koyarım. Sonuçta kendi şehrim yani. Belediyeye zarar verme olmuyor. Hadi. Arkadaşlar bir oyun donmaya falan başladı. Bir şeyler oldu bu oyuna. Anlamadım. Şöyle biraz toprak kazıyorum arkadaşlar. Oraya çünkü çıkmak için bize blok lazım. Oyunun bayağı bir kasıyor bu arada. Şaka, şaka maka. Şöyle.
Şöyle iyice bir toprak kazdım arkadaşlar. Çünkü işimize yarayacak. Bunlarla bir merdiven yapıp yani onun ne olduğunu bulmalıyız arkadaşlar. Anlamadım hiç. Çok ilginç bir varlıktı. Arkadaşlar bu arada bu e, parıltı efekti var gördüğünüz gibi sonsuz bir şekilde. Şimdi süt içeceğim arkadaşlar ama süt içersem de bu sefer bunlar gider. O yüzden arkadaşlar özel bir komut yazıyorum ve onu götüreceğim arkadaşlar. Şöyle onun ismi galiba Brightness, yani parlama arkadaşlar. Ee, he pardon, glowing. Evet. Umarım olur. Aa, ben şimdi sadece kendimdeki parlamayı silmiş oldum arkadaşlar. Herkesinkini silmem lazım. O yüzden e, clear at e komutunu kullanırsak ve glowing yazarsak hadi. Oh, işte bu ya, işte bu. Bir, biraz da olsun arkadaşlar oyun düzeldi. Bakın saldırıyor bana. Siz arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın çok tehlikeli şeyler yapıyorum. Vallahi bunlar şehri patlatır da. Allah ya. Allah, ne oluyor ya? Ne oluyor? Korumalar saldırıyoruz, hazırlanın. Arkadaşlar ben korktum açıkçası. Ne olduğunu da anlayamadım. Hadi bakalım. Bismillah. Gidiyoruz. Köylü kaç? Sneak yüz ne arkadaşlar? Bir başarı geldi. Tövbe tövbe, ne oluyor? Evet. Korumalar. Başkana saldırmak neymiş ona hadi. Gö- gösterin. Ah, burada bir şey yok. Arkadaşlar galiba yanlış yerden çıktık. Pardon köylü, seni rahatsız ettik. Galiba şurası arkadaşlar. Allah vallahi öl- ölüyorum, çok güçlü. Allah! Oh! Ya sen başkana saldırmak ne demek şimdi göreceksin artık yetti. Gel buraya. Gü- gücümü kullanmamıştım ama şimdi kullanacağım arkadaşlar. Benim kalbimde güç taşı var. Güç taşı olduğumdan da çok güçlüyüm arkadaşlar. Gel buraya. Sana tek atacağım Warden. Adı Warden galiba. Yani bekçi gibi bir şey. Öyle gördüm çünkü yanda şey var ya arkadaşlar. Böyle seslerin ne sesi olduğunu gösteren bir bar var. Allah'ım ne oluyor? Allah! Aa! Bu ne? İmdat! İmdat! Allah'ım yardım et! Arkadaşlar! Hayır! Bunlar da ne? İmdat! Hayır! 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 Kapıyı kapat! Kapıyı kapat! Korumalar! Savunun burayı! Savunun! Arkadaşlar! Onlar neydi? Olamaz. Setimi takmalıyım arkadaşlar. Setimi takmazsam olmaz. Öldürürler beni vallahi. O neydi öyle ya?
Hem de bir tane de değil, bayağı bir. Allah! Hayır! Korumalarımı öldürüyorlar. Alın bunu, al bunu. Terbiyesiz. Haysiyetsizler.
Sakın askeri üste gitme.
Ne? Askeri... Sana mı soracağım nereye gidip gitmeyeceğimi? Askeri üste gitme. Hayır! Olamaz. Çok sinirlendiler. Arkadaşlar ya sen de mi bana saldırıyorsun? Terbiyesiz koruma seni. Yetti artık. Sen bana saldıramazsın. Sen benim korumamsın. Arkadaşlar beni askeri üste gitme diye uyardı. Allah'ım korkmaya başladım. Sen niye bana saldırıyorsun? Evet artık yeter. Şimdi sana gününü göstermeye geliyorum pis herif. Al bunu. Bunu da al. Siz benim güç taşımı hafife aldınız terbiyesizler. Al bunu. Hiç kimse benim şehrimdeki huzuru bozamaz. Al sen de bunu da al. Bunu da al. Aa, İşte bu. Kim varsa gelsin. Hepinizin soyunu bitireceğim oğlum. Gelin buraya. Ben bu şehrin başkanıysam bu şehrin her şeyi benden sorulur. Haydi bakayım. Sizin soyunuzu bitirmeye geliyorum oğlum. Gelin buraya. Ha, bunlar a, is, iskeletler. Arkadaşlar onlar da ne öyle? Ya geber artık yeter. Bıktım senden. Arkadaşlar çok güçlüler, ölmüyorlar. Korumalar yardım edin, saldırın. Vurun. Vurun şunlara, ölüyorlar korumalar. Hoş. Öl sen de öl. İşte bu. İşte bu. Sen de al. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Geber. İşte bu. Arkadaşlar şimdi bu hastaneyi bir tamir etmeliyiz. Şunları da temizlemeliyiz arkadaşlar. İskeletler, kanlar falan var. Burayı bir temizleyip ki geliyorum. Evet arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz. Sorunu çözdük arkadaşlar. Her şeyi bu arada Warden'lar bana arkadaşlar sakın askeri üste gitmememi söyledi. Sonraki videoda gitmemi istiyorsanız arkadaşlar en az yirmi beş tane like atın bu videoya. Ya yirmi beş ya otuz arkadaşlar, size inanıyorum. Aynı zamanda tüm yakınlarınızda bu videoyu paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada videoya bir tane gizli bir mesaj koydum arkadaşlar. O mesajı bulup bana yazmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bu arada mutlu gazları se- sevip sevmediğinizi de bana söyleyin. Bay bay.